Rahmetli pederin yanına birisi geliyor orada. Bir köyde yayla meselesi var. Yayla. Otlak, çayır yani. Çayır. Ve bu çayır fakir bir adamın. Ama oradaki ağalar musallat olmuşlar. Evirmişler, çevirmişler, elinden almışlar. Bu da mahkemeye gitmiş. Bakın, Süleyman Efendi diye bir insan. Ben hatırlıyorum. Geliyordu, babamla dertleşiyordu. Baba dedi ki, bakın, 44 senedir mahkeme devam ediyor. Bak, 44 senedir. <laughs> Adam 44 senedir mahkemenin kapısında bekliyor ki. Tabii o taraf güçlü, kuvvetli. Bilemiyoruz, belki de para bastırıyor. Belki de işte rüşvet. Anadolu tabirle katakulli, ellem gallem ediyor. Adamın hakkı, mülkiyeti ve zilliyeti onda olduğu halde 44 senedir mahkeme devam etmemiş. Dosya birikmiş yani. Hangi hakim bakıyorsa bunun altında <laughs> kalıyor, eziliyor, çıkamıyor. Bakın, adalet, eğitim, asker, güvenlik ve diğer uzuvlar. Bunlar da hasta. Demek yani bu cümleyi toplarsak hem bu asrın hastalığına hem Osmanlı içerisindeki bu milletlerin, unsurların hastalığına hem de cemiyeti meydana getiren temel, asli, vazgeçilmez değer ve uzuvların reçetesi. Bu ne? Bu eser. Evet. Veyahut
Saykalul İslamiyet.